Eyvallah, sağ ol. Hepsi için. Yine taktın 3 numaralı bakışı.
Neymiş benim 3 numaralı bakışım?
Meraklı maymun bakışı ne olacak? Merak ediyorum kuzgun. Ne yaşadın kuzgun? Anlat kuzgun falan. Ha?
Hayatta her şeyin bir anlamı varmış. Bak, bu odunun bile. Benim anlamımda sen neymiş? Sen misin? Yoksa bunca zamandır kendimi bu kadar sahipsiz, bu kadar terk edilmiş hissetmezdim. Ya evet, merak ediyorum. Özür dilerim, kızsan da köpürsen de merak ediyorum. Yapacak bir şey yok. Ama biliyorum ki bu maskenin altında 20 yılım var. Sen varsın biliyorum. 20 yıl be kuzgun. Dile kolay koca 20 yıl. Hiç mi dönmek istemedin? Akça olmak yerine buraya dönmeyi gerçekten istemedin mi kuzgun?
İstemedim.
Niye?
Dönmedim çünkü ben ölmüştüm Dila. Yani yaşamak için bir şeye ihtiyacım vardı, biri olmaya. Ben de akçe oldum. Aslında fena şeyler de yaşamadım ha. Benimle ekmeğini bölüşen çok kral arkadaşlarım vardı.
Koruyup kollayanım da fazlaydı. Sağ olsunlar. Yolumu bulmam da kolay oldu. Başlarda hamdım. Zamanla piştim.
Şimdi bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Şeref Dağıstanlı ve Rıfat Bilgin ortaklığı gündeme bomba gibi düştü.
Sonra da geçmişimi unuttum. Ne oldu ya, bozdun yine tesisatları.
Tamam, çok özür dilerim. Devam et, dinliyorum.
Öyle yani. Akça'nın kaba tıraşı bu şekil.
İnsan olacakları bilse, yani yaptıklarının sonucunu yaşayamaz herhalde.
Sen bana bir şey yapmadın ki. Yani bizim babalarımız ters suya düştü. Olan da bana oldu. Senin vicdan yapmanı gerektirecek bir şey yok yani. Rahat ol. Ne içelim ya, bir şey içelim. Çay var mı, demleyeyim ben? Ha?
İyi ki döndün. Bunca yıl, bunca bekleyiş. Sadece şu an için bile değermiş.
Bak derin sulardayız. Hiç dalmayalım, çıkamayız.
Çıkmayalım. Ben boğulmaktan korkmuyorum.
Olmayacak şeyler istemem.
İstediğim affedilmek değil. Şurada bana ait bir yer varsa eğer onu istiyorum ben. Ben galiba sana aşık oldum.
Ne zamandır buradalar?
Öğlen geldiler. Eve yeni geçtiler.
Dila, ben sana aşık değilim. Galibası ihtimali yok, çok net yani. Çocuktuk ya biz. Orada olan orada kaldı. Yani yanlış anlama, sen çok güzel bir kadınsın.
Sakın o topa girme.
Ben seninle bir şey yaşarsam ayıp etmiş olurum. Öyle aşk meşk falan derken geçmişe hürmeten yani. Anlıyor musun? Olmaz. Ben de istiyorum yani aşık olayım. Canımı verecek kadar seveceğim bir ailem olsun mesela. Bir karım olsun.
Sen değilsin o. Bugün de değilsin, yarın da olmayacaksın. Hiç olmayacaksın. Yani şurası sana karşı o tarz atmıyor. Bizim seninle yolumuz yok.
Vurma tamam artık.
Öldü.